Şimdi arkadaşlar depremden sonraki yere dökülen, kırılan ürünlerimizi toparladık. Tahmini bir hasar olarak şey yapıyoruz. Yaklaşık 40-50 bin lira civarında bir hasarımız var. Çünkü raflarımızdaki bu raflarımız tamamen yıkıldı. Ne kadar cam veya krem öteberi varsa, cam, özellikle cam ürünlerinin tamamı hemen hemen %80'ine yakın kırıldı. Bunlarla ilgili tespitlerimizi yaptık ve valiliği bildirdik. Valilik de bize telefon edip dün de ilerisi günü geldiler, tespit yaptılar, tutanaklarımızı verdik. Teşekkür ettik, gittiler. Ben kaderin, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanıyorum. Ben iş yerime sigorta yaptırmadım. Yani binamızın DASK'ı vardı ama hani iş yeri sigortası olarak yaptırmadık. Şimdi Allah bize yaşamayı nasip etti. Ölebilirdik de. O nedenle ben bazen şimdi görüyorum işte tuvalet fırçası yazanlar var, kumbara yazanlar var. Yani böyle çok absürt tutanaklara görüyorum şeylere yazanlar, insanlar var. Biraz açgözlü olmamak lazım. Devlet bize ne verirse versin veya vermese de canı sağ olsun. Başımızda devlet olduktan sonra her taraf afet çadırı dolu. Evimiz sağlam, iş yerimiz sağlam. Bugün ticaretimize devam ediyoruz. Ticareti devam edemeyen esnaf abilerimiz, kardeşlerimiz var. Onların durumunu düşündükçe şükür ediyoruz. Ve bu konuda da herhangi bir talebim yok.
Zararımızı, ziyanımızı toparladık. Şu anda raflara dizdik. Depolarımızı hala elimizi sürmedik. Allah bir daha tekrarını göstermesin. Milletimize geçmiş olsun diyoruz.
Valla bayağı var ama önemli değil. Vatan sağ olsun, millet sağ olsun, devletimiz başımızda. Hiçbir beklentim yok. Hiçbir beklentim yok. Allah razı olsun. Karanlıkta televizyonu gördüm. İçişleri Bakanı oradaydı. O bana yeter. Başka başka bir şey istemiyor. O bana yeter. Hiçbir beklentim yok. Biz kendi yaralarımızı sararız. Bugüne kadar birkaç depremleri gördük. 67'yi gördük. Adapazarı yıkıldı. Daha öncekileri göremedik de. İşte bütün bu Yalova depremini gördük, Düzce depremini gördük, bir de bunu gördük. Alıştık. Evimi ona göre yaptım. Deprem insanı öldürmez. Kötü çürük binalar insanı öldürür. Geldiler bir iki ben yazmayın dediğime rağmen buradan bir iki zayiatlarım oldu. Ballar aktı. Orada bir gün ballarla temizlemeye uğraştım. Onları ille yazdı. Yani devletten sen zengin misin? Ben yazmayın dedim. İki tane öğretmen <laughs> geldi buraya yazdılar bir iki bir şeyler. Evelallah. Evelallah. Yani mutluyuz. Daha depremde mutluluk olmaz da sahibimiz var. Mutluyuz.